Arkadaşlar, Kuzey ve Masal'la nereye gidiyoruz Masal? Masal Şatosu'na, Eskişehir'e geldik. Hadi koşun. Koşun, biraz geç geldik, kapanmadan gidelim. <laughs> Hadi hadi hadi.
Tığla geldik. Tığ beyaz daha yavaş.
Evet. Tamam, dikkatli olun, dikkatli olun, düşmeyin. Ha, çok güzel buralar. Şatoya bakın, çok güzel. Harika. Birazdan şimdi içine gireceğiz. Gidelim bakalım nasılmış. Çok heyecanlanıyoruz, çok merak ediyoruz.
Benim adım Masal.
Evet, Masal Masal Şatosu'na giriyor şimdi. Hadi gel, alın biletlerinizi. Al biletini. Sen de al biletini. Hadi Masal Şatosu'na giriyoruz. Yürüyün. Yürüyün bakalım. Gel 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 Kuzey. Gel. <laughs> Biletini aldın. Aa, çok güzel bir yer. Hemen girelim bakalım. Bence buradaki güvenlik ablaya göstereceğiz. Aa, burası yanlış yer değil mi? Giriş neresi? Ha, girebiliyormuşuz. Ablaya biletini göster. Sen de Kuzeyciğim.
Seni yerim ben.
<laughs>
Al bebeğim.
Bir de çekebilir miyim çocukları? Sorun yok. Tamam. Hadi girin anneciğim. Hadi girelim. Etrafınıza çok güzel bakın. <laughs> Aa, çok güzel bir yer. Aa, ve çok serin. Çocuklar. Burası neymiş? Gelin. Bakalım. Aa, fotoğraflar var. Çok güzel. <laughs> Masal şatosu. Bakın çok güzel. Hadi gezelim. Hadi gezelim gezelim. Aa, masal. Masal bak bak. Burada ne var? Ha, oyuncaklar var sanırım. Yok, buraya girmeyelim, gezelim. Ya harika. Oo, neler var buralarda. O neymiş? <laughs> Palyaço. <laughs> Çok güzel. Bebekler yapmışlar. Bakın masallardaki bebekler gibi. Gördün mü masal? Amcaya bak, çok tatlı. Hmm. Şuraya bakalım mı? Burada kitaplar var. Aa, gelin bakın. Gel gel gel. At arabasına bakın. Aa, kabak. Aa, Çok tatlı. Çocuklar. Bakın burada bir cadı var.
Değil.
Gördün mü? Bu da Rapunzel.
Ama nasıl yukarı çıkacağız?
Ya. Harika. Biz çıkmıyoruz anneciğim. Buraya sadece bakıyoruz. Gelin bakalım. Rapunzel'in saçlarından tutunup sevgilisi yukarı çıkmış. Resimlere bakar mısınız?
Ben
Kitaba mı oturdun? <laughs> Çok güzel. Ha, kitaplar. Burada ne varmış? Galiba e, şeylerin isimleri. Kitapların isimleri. Masalları yazmışlar buralara da. Çok güzel, bakar mısınız? Ya bayıldım. Ne o? Biletin mi? Evet, sakla, bence de sakmalısın. Burada da bakın kitaplar var. Burada neler var acaba?
Evet, alayım.
Biletini mi? Alırım. Ver bakalım. Başka neler var?
İyice de bunu göbeği açık.
<laughs> Evet. Sen palyaçoyu çok sevdin galiba.
Aa,
Bakar mısın?
yine aynı.
Yarasalara bak. Balonlara bakın. Yarasalara bakın. Çok güzel bir yer. Buradan nereye giriliyor acaba? Hmm, gizemli yolculuklar varmış burada. Neler yapılıyormuş ki bilmiyorum. Ne yapılıyormuş ki bilmiyorum. Neler var? İniş merdivendendir seyir terasına. Hadi çıkabiliriz. Çıkın. Çıkın bakalım. Şuradan çıkalım. Rengarenk merdivenlerden çıkalım. Galiba burası terasa gidiyormuş. Çıkın çocuklar, çok güzel.
Arkadaşlar, dışarıda eşyalar varsa buraya gelebilir.
Hadi. Terasa gidiyormuş burası. Çıkın. Çok masalsı bir yerler. <laughs>
Masalda masal masal.
Masal da masal. Benim kızım masal. Oğlum Kuzey. Çıkıyoruz. Nereye çıkacağız acaba?
Oha.
Hadi. Çıkalım çıkalım çıkalım. Buraya çıkılıyor mu? Giriliyor mu? Acaba? Bu nasıl gizemli bir kapı burası? Yok. Kilitli. Devam.
Bak burada anahtar var.
Devam edelim. Amma çıktık.
Ama ama galiba anne şatonun yukarısına çıkıyor.
Amma çok çıktık. Evet, şatonun yukarısına çıkıyoruz.
Bir kat daha var.
Ah, çok merdiven çıktık.
Bir kat daha. Anacığım.
<laughs> Tırmanıyoruz, şatoyu tırmanıyoruz.
Anne ha, gelmeye başladı.
Geldik mi? Ah,
Ha geldik. Gel.
şatoyu tırmanıyoruz çocuklar, geldik. Ama çok merdiven çıktık.
Amma çıktı.
Hadi çıkalım.
Şatonun üstü.
Aa, orada Pinokyo var.
Anacığım.
Dur dur dur, evet. Gel, Pinokyo var. Pinokyo'ya bakacağız. Bakın. Gördünüz mü? Bakın burada Pinokyo'nun babası.
Peki.
Şöyle geçelim gel. Pinokyo. Yine mi yalan söyledin? Oralar tuvalet. Çok güzel kafeteryası da var. Çıkın bakalım şatonun terasından bakalım. <laughs> Çok güzel yapılmış. Harika. <laughs> Şatonun terasından mı bakıyorsunuz? Oo, her yer yemyeşil. Şuraya bakın çocuklar.
Çocuklar trene de binin.
Çok güzel.
Ben size bir şey söylemek istiyorum.
Harika olmuş. Bakar mısınız çatılara? Aa, çok güzel. Geçin şöyle size bir resim çekeyim. Şöyle terasta, şatonun terasında. Çektim. Ha çocuklar, orada gemi falan da var. Oraya da gideriz.
Anacığım bakayım. Nerede?
Bakın uzaktan görüyorum, gemi var orada.
Ben onu istiyorum.
Hadi. Hadi çıkalım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, söyle bakalım.
Benim doğum günüme yedi gün var.
<laughs> Evet annem, çok az kaldı. yedi gün var, yedi yaşına gireceksin.
Çocuklar. Evet. <laughs> Parka da gidelim.
Evet, parklara da gidelim. Hadi şimdi iniyoruz. Kat kat ineceğiz, yürüyün. Yürüyün şimdi.
Bir yerden çıkalım.
İnişe. Çıkışa gidelim. Öbür tarafları da gezelim. Hayır, asansör yok anneciğim burada. Lavabolar var. Çok güzel yapılmış ya. Pinokyo, görüşürüz. Görüşürüz Pinokyo. Dikkatli iniyoruz, tamam mı? Burada da bir ev var. Pastadan yapılmış çocuklar. <laughs> Aa, gelin bakayım, burada iniş mi varmış? Şatodan çıkalım da şuralara da bakalım. <gasps> Ne kadar yüksekteyiz. Hah, geldi mi?
Geldi. Tamam. Go.
Bir dakika, şuraya bakmam lazım. Ne kadar güzel. Aa, bir havuzu da var şatonun. Daha gelmedi. Daha gelmedi. Aa, harika ya. Tamam, gelecek şimdi. Hadi bu arada arkadaşlara da hoşça kalın diyelim şu şatodan.
Hoşçakalın.
Başka videolar da çekeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz. Masal Şatosu'ndan size elveda diyoruz.